Her şey bitti işte. Evleniyorlar. O imzayı attıkları an benim dünyam kararacak. Anne ben daha fazla seyredemeyeceğim, ben gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Öyle pes etmek yok Banu. Hiçbir şey bitmiş değil.
Durun! Bu nikah kıyılamaz.
Siz ne diyorsunuz ya? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Bu nasıl bir rezilmiş, utanmadan kalkmış buralara kadar gelmiş.
Çocuğun nikahını da rezil etti. Edepsiz.
Banu ne oluyor? Siz niye geldiniz buraya? Annem ne yapmaya çalışıyor öyle?
Senin için geldik Elif. Keyfimizden değil. Hata yapmana engel olmak için geldik.
Ne hatası Banu? Ne diyorsun sen? Hiçbir şey anlamıyorum.
Şimdi anlayacaksın ne olduğunu. Al bak.
Ne bu?
Bak işte. Bak da gör. Evleneceğin adam ne haltlar yiyor gör. Sayar ailesinin veliahtı Emre Sayar, kaçamak yaparken objektiflerimize yakalandı.
Ne? Yalan bu. Emre böyle bir şey yapmaz.
Ne yalanı Elif? Bu haberdeki kız kim biliyor musun sen? Benim. Ben.
Ne diyorsun Banu sen? Nasıl olur bu?
Tamam. Sana her şeyi başından anlatacağım.
Emre hayallerimi çaldı benim. Senin de hayallerinin çalınmasına izin vermem. Ben onun yüzünden yaşıyor muyum, ölü müyüm bilmiyorum. Şimdi beni iyi dinle. Sana her şeyi anlatacağım.
Sen evleneceğim diye kızıma umut ver, sonra gel burada başkasıyla nikahlan. Yok öyle yağma Emre Efendi. Benim kızım oyuncağın değil. Öyle hevesini alınca bir kenara attırmam.
Siz benimle nasıl böyle konuşursunuz ya?
Gayet de hak ettiğin gibi konuşuyorum. Nasıl konuşacağım? Banu'nun gözyaşlarının üstüne sana yuva kurdurmam. Bu nikah olmayacak. Duydun mu? İşte o kadar.
Ben kimseye umut falan vermedim. Banu'yla evlenmeyeceğimi en başında söylemiştim zaten. Siz beni bu şekilde suçlayamazsınız.
Elif? Elif nerede?
Emre ne oluyor? Hanımefendi bir sakin olun. Bir yanlış anlaşma var herhalde.
Oğlum dur. Hanımefendilik bu kadına kalmamış. Anladığı dilden konuşacağız onunla. Sen ne edepsiz ne ahlaksız kadınsın. Ne işin var senin burada?
Bana edepten ahlaktan bahsedene bakın hele. <laughs> Kızınızı oğlumuza alacağız diye ortalara döküldünüz. Şimdi kalkmış oğlunuzu başkasıyla nikahlıyorsunuz. Bu mu edebiniz ha? Bu mu ahlakınız?
Hanımefendi, ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun.
Oğlum dur. Bu kadın çirkefin teki, sana da sıçramasın. Hadi bakalım. Yürü git buradan. Yürü.
Hele bir dene. Gitmiyorum hiçbir yere. Buradayım.
Ee, sen çok oldun ama ha. Buradan edebinle gitmezsen seni zorla gönderirler böyle.
Hadi.
Bırak. Hadi.
Yürü. Hadi. Yürü. Bırak. Resmen katil eder insanı. Cengiz ne oluyor? Bu rezilin burada ne işi var? Sen mi çağırdın onu buraya?
Allah Allah ya. Nikahtan bile son dakika haberim oldu benim. Niye çağırayım bu kadını? Deli miyim ben? Kızını alacağım dedim. Sonra dalga geçer gibi. Oğlum başka bir kızla evleniyor. Lütfen nikah buyurun mu diyeceğim. Hayret yani.
Senin parmağın yok yani.
Ablacığım yok. Yok. Böyle bir şey yapacak olsam buraya gelir miyim ben?
E ne yapacağız şimdi?
Yapacak bir şey yok. Yani bir edepsiz kadın yüzünden çocuğun nikahı kıyılamadı işte.
A T V YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.